Merhaba arkadaşlar, Can Tasarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun banner'i yapmaya çalışacağız. Hemen geçelim. Arkadaşlar bunu Photoshop CS6 ile yapacağız. Ben hemen Gaming Banner'ı açıyorum. Arkadaşlar bunun linkini aşağıda açıklamada vereceğim. Oraya tıklayıp indirebilirsiniz. Açılıyor arkadaşlar. Açıldı. Oyun dünyası. Şorta koyalım. Bir şunu kaldıralım. Mesela şu AK-47 veya şöyle ışıklar olmasını istemiyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz, fark etmiyor. Size kalmış bir şey. Ben böyle yapacağım. Hemen kaydediyorum. Buraya gelip kaydetme yeri var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bannerimiz hazır. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.